Mekan her şeyden önemli. Nasıl bir şey düşündüğünüzü bana anlatırsanız oradan başlarız.
Saray.
Küçük bir yer olsun, hiç gerek yok. Gösterişsiz.
Küçük saray.
Kır düğünü olsun mesela.
Sevgilim bu mevsimde ne kır düğünü, donarız. Olmayacak bu iş, biz en iyisi kalkalım.
Değil mi?
Aa, neden olmasın Şebnem Hanım? Durun, artık her şeyin bir çözümü var. Hallederiz. Oturun lütfen. Mekanı bozmayacak şahane alternatiflerimiz var. Gizli ısıtıcılarla ısıtma sorununu artık hallediyoruz. Büyük çadırlarımız var. Çok şık, çok güzel.
İyi de çadırlara kaç kişi davet edeceğiz ki? <laughs>
Sizin verdiğiniz sayıya göre düzenliyoruz.
O zaman 500.
100. Hayatım 500 kişiyi nereden çıkardın?
Ne demek nereden çıkardım? Bunun eşi var, dostu var, akrabası var, sosyal medyadan like'layanı var, poklayanı var, ekleyeni var, eklemeyeni var falan.
Şebnem. İstersen kapalı spor salonunda evlenelim.
Yok artık, daha neler, hayatta olmaz. Kalkalım biz ya.
Değil mi? <laughs> Kalkalım.
Davetli sayısında hiçbir sorun yok. Önemli değil. İç dış mekan birlikte kullanırız. Menü için aklınızda bir şeyler var mı acaba?
Var tabii, olmaz olur mu? Deniz mahsulü ağırlıklı olsun istiyorum ben.
Kırmızı etten hayatta vazgeçmem.
Kırmızı et mi? Sevgilim ben kırmızı et yemiyorum. Ne kırmızı eti ya? Ya gerçekten olmayacak. Benim sinirim bozuldu. Kalkabilir miyiz?
Açık büfe yaparız. Orta yolu buluruz. Açık büfe seçeneklerini ben size mail olarak birazdan atarım.
Yalnız ucuza kaçmayalım lütfen. Fark ettiyseniz deniz mahsulü dedim. Yani kaliteli ürünler olsun.
Merak etmeyin. En kaliteli malzemelerimizi kullanıyoruz. Gerek süslemeler, gerek yemekler, kalitesiz hiçbir şey bulamazsınız.
Kalite demişken kişi başı ne kadar olacak bu düğün?
150 euro civarında.
Çok güzel.
Bence çok pahalı.
<laughs> Oldu olacak bizim evin salonunda evlenelim Selimciğim.
Ben size özel bir indirim yapacağım zaten. Hiç merak etmeyin.
Ya beyefendi! Vallahi yumruğumu alnınızın ortasına çakacağım şimdi. Belki burada kavga etmek istiyoruz. Birbirimize gireceğiz ya.
İsterseniz pistin ortasında size boks ringi kurabilirim Şebnem Hanım. Siz hayal edin, gerisini bana bırakın.
<laughs> Ay sinirlerim bozuldu. <laughs>
Bu masa örtümüz tamamen Fransız dantelindendir. İşlemeleri el yapımıdır.
Güzel. En pahalısı hangisi acaba?
Bu gösterdiğim
Ne kadar fiyatı?
250 TL.
Yok artık. <laughs> Daha neler. Satın mı alıyoruz örtüleri?
Aa, hayır ama bu sizin en mutlu gününüz beyefendi. Yani bugününüzü hiç unutmayacaksınız bir daha.
Yani beyefendi doğru söylüyor. Ben bu masa örtüsünü hayatım boyunca unutmayacağım mesela. Gidip laylon masa örtüsüyle mi evleneyim yani, öyle değil mi? Ben her şeyin en iyisine layığım. Tabii ki en Fransızı, en dantellisi olacak. Tabii çatal bıçak takımları da gümüştü.
Elbette.
Ama gümüş olmayan seçeneklerimiz de var aralarında.
Ay bana ne canım varsa var. Ben hepsini gümüş istiyorum. Tabii ki şamdanlar da gümüş olacak. Masalara orkide koyuyoruz çiçek olarak. Tabaklar da Fransız porseleniydi değil mi?
Evet, onlar çok ince ve hassastır efendim.
Tabağın hassasını da ilk defa duyuyorum.
Pardon. Selimciğim. Yani evlenmek istemiyorsan söyleyebilirsin, tamam mı?
Batacağız, farkında mısın? Kim bilir kaç lira fiyat çıkaracak bize bu beyefendi.
500 kişiden hesaplıyoruz efendim. 150 euro kişi başına anlaştık. Toplamda 210.000 TL yapıyor. Tabii ki süslemeler ve yemekler içine dahil. Ekstralar ve çiçekler dahil değil tabii ki buna.
Yani bence çok uygun bir fiyat. 200 bin liraya batmazsınız diye düşünüyorum Selim Bey. Yani siz bugüne bugün koskoca bir holdingin veliahtısınız. Öyle değil mi? Ekstralar ne oluyordu acaba?
Nikah masası mesela. Nikah masası süslemeleri, çiçekler, içkiler.
Yani ortalama bir fiyat verirseniz.
Tabii ki toplam 410.000 TL'ye ben size çıkarım diye düşünüyorum.
Şahane, çok uygun bir fiyat.
Benim öyle bir param yok Şebnem. Yani babamdan da para almıyorum, unuttun herhalde.
Ne yapayım?
Ben ne yapayım Şebnem? Düğün yapmak için teknemi mi satayım?
Saat. Ayrıca Selim'cim bu bahaneleri evlenmemek için uyduruyorsan hiç şey yapma yani, evlenmeyelim. Olsun bitsin.
Hayır, <laughs> tabii ki öyle bir şey yok. Yani ben sadece daha uygun bir şey düşünürüz diye söylemiştim.
Anladım ama yani ben de ne yapayım? Yani hayatımda ilk defa aşık olduğum bir adamla evleniyorum. Tabii ki her şeyin en pahalısı, en süslüsü, en güzeli olacak.
Ha, senin derdin evlenmek değil. Sen gösteriş peşindesin.
Yok artık.
Efendim Sena Hanım kesinlikle maddi konuları dert etmemenizi söyledi. Bizzat kendisi ilgilenecekmiş bu konuyla. Çocuklara söyleyin dedi. Ben onlara açık çek veriyorum dedi. Bilmenizi istedim tabii ki ben.
Açık çek.
Açık çek.
Bir bu eksikti. Harika. Çok güzel. Ama biz bu konuları konuşmayalım. Devam edelim o zaman. Gümüş demiştim ya şeyleri, şamdanları. Vazgeçtim. Avizeleri de. Onların hepsi kesme, kristal olsun, altın kaplama olsun. Kocaman bir pasta istiyorum. Üstündeki inci süslemeler gerçek inci olsun. Konsere de Sting çıksın.
Hay hay efendim. Siz nasıl isterseniz.
Ne? Şaka mı yapıyorsunuz siz? Yok, yok tamam. Tamam, şimdilik hiçbir şey yapmayın. Ben size arayıp haber vereceğim. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ne oldu ya?
Ne olacak? 512 bin liralık fiyat çıkarmışlar, iyi mi?
Bu ne ya? Mortgage'la ev mi alıyorlar?
Ya, benim itiraz edeceğimi biliyor ya. O yüzden gidip her şeyin en pahalısını seçmiş. Adam anlatıp duruyor. Fransız dantel örtüler, gümüş çatal bıçak takımları, daha bir sürü şey falan işte.
Peki ne yapacağız? Evet mi diyeceğiz?
Bilmiyorum.
Ya evlenirlerse, vazgeçmezlerse ev fiyatına düğün yapıyoruz, farkında mısın?
Farkındayım.
Selam.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasıl geçti çocuklar? Güzel bir şeyler bulabildiniz mi ha, gönlünüze göre?
Bulduk bulduk. Tabii ama biraz pahalıya patladı tabii.
Aman canım, olsun.
Yani biz elimizden geldiğince en aza indirmeye çalıştık. Her şeyimizden kıstık. Ama yine de fiyat biraz yüksek çıktı tabii. Ha diyorsanız ki biz bu kadar şey karşılayamayız. Biz de ne yapalım? Ne yaparız? Bağrımıza taş basarız. Düğünü erteleyiveririz ya.
Kesinlikle katılıyorum. Yani bu kadar masraf yapmanız içime hiç sinmedi zaten. Yani siz de bu yükün altına sokmak istemem kesinlikle. O yüzden biz erteleyelim düğünü.
Aman canım, yani tek derdiniz para mı? Hı?
Evet.
Yani tabii ki.
Ay, o zaman boş verin. Hiç önemli değil. Ben Harun Bey'le konuştum.
<laughs> İyi de daha ben babamla konuşmadım ki.
Tahmin ettim zaten, her şey çok hızlı gelişti çünkü. Ben de aradım, haberi veriverdim. Ah, nasıl sevindi, nasıl mutlu oldu size anlatamam.
Ya.
Gerçekten her şeye yardımcı olacağını söyledi.
Ne güzel.
Yani her şeyi yarı yarıya yapacağız, hiç merak etmeyin.
Aman ne hoş.
Ya, dayanamayıp söyleyeceğim, söyleyeyim mi?
Söyle, söyle.
Harun Bey evinizin kaporasını bile yatırmış.
Ne? <laughs> Canım sevgilim.
Ne kadar zarif.
Değil mi? Gerçekten çok anlayışlı ve çok düşünceli bir adamdır benim babam.
Of ya, şimdi işin gücün yoksa git eve bir sürü kulp tak. Onu kız buna kız falan. Aman yoruldum, yemin ediyorum ömrüm çürüdü benim ya. Üf. Aa, o ne be? O ne be?
Kız!
Allah, o kadar mı kötü olmuşum ya?
Ay hayır be, çok güzel olmuşsun da nereye gidiyorsun?
Ha, dizinin daveti var ona.
Allah, dizinin daveti var. Ev bakma işi yatar.
Ay yok, yok Şebnemciğim. Şimdi bir kişi davet edebiliyorduk. Ben de Can'ı çağırdım, kusura bakma.
Nasıl ya? Burada gül gibi menajerin dururken, seni bütün kötülüklerden korumuş, bütün abuk subuk durumlardan çıkarmışken sen beni değil de Can'ı mı davet ediyorsun yani? Canın çıksın Kainat.
Özür dilerim.
Ya ne olur ben de geleyim ama bak ben öyle kenarda dururum sessiz sessiz, kimseye bir şey yapmam.
Yok Şebnemciğim yok. Yani maalesef.
İyi be iyi. Görmemiş. Ben de...
Ya Can, ben bu ev meselesini nasıl çözeceğim abi? Senin aklına bir şey geliyor mu?
Vallahi niye gelsin ki kardeşim? Siz kararınızı vermişsiniz.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, gayet ciddiyim.
Ha, çok güzel. Çok güzel abi. Hepiniz benim üstüme gelin. Hepiniz yangına körükle gidin de ben kafayı yiyeyim.
Ya ne alakası var? Biz şimdi arkadaşlarımıza yardım etmeyeceğiz de kime yardım edeceğiz? Ha? Hem ben çok güzel bir sürpriz de hazırladım yani.
İstemez abi, istemez. Çok sağ ol.
İsteriz.
Bak bunun altından da abuk sabuk bir şey çıkar.
Çıkmaz. Çıkmayacak ya, bir rahat ol ya. Allah Allah.
Emin misin?
Eminim, son kararım.
Selam.
Hoş geldiniz. Bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Çok güzel olmuşsun ya. Vallahi harika.
Teşekkür ederim. Sen de çok hoş olmuşsun.
Bilseydim daha şık bir şeyler giyerdim de bundan başka da bir şey.
Ya.
Karşılıklı iltifatlarınız bittiyse artık içeri geçebilir miyiz?
Selam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Keşke biz de gitseydik davete, değil mi Selim?
Sorma. Ya aslında başka bir zaman da bakabiliriz sonuçta eve.
Ay ama bana kendimi kötü hissettirmeyin arkadaşlar ya. İmkanım olsa gerçekten götürürdüm ben sizi.
Yok yok aşkım, hiç kendini kötü hissetmene gerek yok. Zaten onların bir ton işi var. Ev olayını halletmeleri lazım. Amilecim, bir laptopunu alabilir miyim?
Aa tabii.
Şimdi size hazırladığım çok güzel nadide bir videoyu izleteceğim. İnşallah düğününüzde Barka Vizyon'dan herkese izlettiririz.
Ya, ya.
Ya tamam yeter, kapatın şunu, vallahi sinirim bozuldu ya.
Aa, beğenmedin mi?
Cancım nesini beğeneceğim bunun, çok pardon. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kro musun sen ya? Zevkine hayran kaldım gerçekten. Ben bunu göstermem hayatta düğünümde ya. Göstermem. Bu çok özel bir şey, ben bunu kendime saklayacağım.
Kardeşim sen beğenmedin mi ya?
Çok. Çok güzel yani. Özenerek yaptığın çok belli. Çok özel bir şey, o yüzden biz bunu saklayalım. Şebnem'in de dediği gibi.
Neyse aşkım, biz gidelim hadi.
Hadi aşkım.
Ne olur bizi de götürün şu davete.
Hadi görüşürüz ya. Bay bay. Ya çok mu üstlerine gittik acaba?
Bence az bile yap.
Ha bir şey değil, ciddi ciddi evlenecekler yoksa.
Bana da öyle geliyor.
Al.
Ben o zaman üstümü değiştireyim mi?
İyi.
Hazırlanayım çıkalım. Allah! Kaç metrekare bu ev ya? 500 falan mı?
Hiçbir fikrim yok. Ya keşke biz kendimiz seçseydik evi yani daha iyi olurdu aslında.
Haklısın. Ama yine de güzel bir ev bence.
Bence de güzel.
Biz şimdi ciddi ciddi burada mı oturacağız?
Öyle görünüyor.
Artık indirebilir miyim seni Şebnem?
Hayır.
Şebnem, düğünden beri kucağımdasın, yoruldum. Ayrıca çok ağırsın.
Ağır mıyım? 46 kiloyum ben be.
3,5 saat sonra 96 kilo kadar ağır oluyorsun ama.
Öyle mi canım?
Öyle canım.
Ah ya biraz kibar ol Selim ya. Kibar ol ya.
Şebnem hadi. At artık çiçeği. Ağaç olduk burada Şebnem hadi.
Bekliyorum. Hadi ama.
Atsana çiçeği hadi.
Şebnem bekletmesene kızları.
Ne bekletmeyeceğim ya. Ayrıca benden onlara çiçek miçek çalışmaz. 2 gün sonra boşanırız falan Allah korusun. Yani bekar kalırım, bu benim garantim.
Ne alakası var şimdi?
Bilmiyorum, şu an çok mantıklı geldi.
Kesin Özgür'ün işi bu.
<laughs> Başımızda bir gül yaprakları eksik.
Mümkün. Şebnem, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni çok seviyorum. Evlilik o kadar da kötü bir şey değilmiş, değil mi?
Bence de.
Acaba diyorum...
Değil mi?
Tabii bu eşyalarla olmaz.
Kesinlikle yani sıfırdan eşya almak lazım zaten.
Tabii ki.
O zaman bir ara gidip eşya bakalım ha?
Pardon? Yani yurt dışından getirtelim demek istedin herhalde.
Yavaş gel Şebnem.
Ya yemin ediyorum bugün pintiliğin tuttu senin ya. Eminönü'nden koltuk mu bakacağım Selim?
Eminönü'nde koltuk satılmıyor bir kere.
Bir şey de bilme. Ben diyorum ki acaba daha büyük bir ev mi tutsak?
Ne yapacağız? Arka tarafta at mı koşturacağız?
<laughs>
Bak ne geldi aklıma. Biz aslında teknede de yaşayabiliriz.
Sallana sallana.
Ya hemen öyle deme. Bir süre sonra alışıyorsun. Yani sallandığının farkına varmıyorsun.
Ay tamam Selim'cim, tamam sen bunu söylemedin, ben de duymadım, tamam mı? Zaten bizim en az bir 5 odalı eve ihtiyacımız var.
Aa, 5 çok az Şebnem. En az 10 oda lazım.
Değil mi yani bunun hizmetçisi var, şoförü var, bahçıvanı var.
Onlara ayrı oda versek.
Onların kendi evi yok muymuş?
Ya yemin ediyorum cebinde akrep var Selim. Ha, cimriliğin tuttu iyice. Hayret bir şey ya. Ayrıca evin hanımı ne derse o.
Evin hanımına gel. Sen bütün işleri çalışanlara yaptır, ondan sonra evin hanımı.
Allah Allah, ne yapacaktım pardon? Üç öğün yemek pişirip üstüne bir de kapı pencere mi silecektim?
Pardon ama benim de o kadar insana verecek param yok Şebnem. Ayrıca bir ucundan tutacaksın artık.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen. Al istersen, ver istersen, her ne olursa olsun neyi istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki. Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki.